Celil Memmedguluzade. Posta Kutusu. Seslendiren Akın Altan. Kasım ayının on ikisi. Hava çok soğuk. Ama daha kardan hiçbir belirti yok. Hekim son bir kez daha hanın karısını muayene edip artık hastanın durumunun iyi olduğunu bildirdi. Bir hafta sonra yolculuğa çıkabilecek. Han, İrevan'a gitmekte çok ibecendi. Orada onu bekleyen önemli bir sürü işi vardı. Kar yağar, havalar daha da soğursa hastanın dışarı çıkması zor ya da olanaksız olabilirdi. Han aldı kalemini, İrevan'daki dostu Cafer Ağa'ya kısa bir mektup yazdı. Şöyle: Azizim, hafta sonu çoluk çocukla birlikte İrevan'a geleceğimi umarım. Odalara halı döşenmesini ve sobaların yakılmasını sağlamanı rica ederim. Odalar daha önceden ısınıp hasta için bir sorun yaratmasını isterim. Bu mektubun yanıtını telgrafla bildirirsen hoşnut olurum. Senin tembihlediğin işleri hepsini birer birer gerçekleştirdim. Sağlıcakla kal. Dostun Veli Han. on iki Kasım. Han mektubu katladı, zarfa koydu. Üstüne adres yazdı, pulladı, postaya verilmesi için uşağı çağırmak istedi. Neden sonra onu başka bir göreve gönderdiğini anımsadı. Bu anda kapı çalındı. Han kapıya çıktı. Bir köylüsüydü kapıdaki. İt Kapan köyünden Noruz Ali. Yabancısı değil hanın. Ona sık sık uğrayan ve her geldiğinde de un, erişte, bal, yağ gibi yiyecekler getiren birisi. Bu kez de boş gelmemiş. Hanı görür görmez elinin değneğini kapının pervazına dayadı, öbür kanadı açmaya çalıştı. Açınca yüklü bir eşeği dehliye dehliye avluya sürdü. Yükün arasından üç dört piliç ve tavuk çıkarıp yere koydu. Yükü açıp dolu çuvalları yere düşürdü. Sonra Han'a bakıp yerlere kadar eğilip selamladı onu. Han selamını alıp, "Ya Noruz Ali," dedi. "Neden zahmet ettin?" Noruz Ali çuvalların ipini açarken yanıtladı. "Ne demek han, ben ölünceye kadar hizmetindeyim." Bu arada üstünün tozunu silkti. Han yazdığı mektubu Noruz Ali ile postaya gönderebileceğini düşündü. Çünkü öğleni bir saat geçmekteydi. Posta kapanabilirdi. Han konuğuna, "Noruz Ali," dedi. "Postaneyi bilir misin?" Noruz Ali onu yanıtladı. "Senin de sorduğuna bak han. Köylü adamım ben. Nereden bileceğim postaneyi?" "Tuhaf, hükümet konağını biliyorsun ya." "Evet han, Tanrı uzun ömürler versin, bilirim. Neden bilmeyeyim? Geçen hafta kaymakama şikayete gelmiştim. Han, başın için bize muhtar çok çektirir. Neden dersen, bizim bu muhtar bizlerden değil. Bize göz açtırmıyor. Geçen hafta iki buzağım gitmişti, gittim. Hele dur, bunları sonra konuşuruz. Dinle bak ne diyorum. Kaymakamın hükümet konağının karşısında büyükçe bir yapı var. Kapısının ağzında duvara bir kutu çakmışlar. Bu kutu posta kutusudur. Küçük ve uzun kapağı var. Hemen şimdi al götür bu mektubu. O kutunun kapağını kaldır, içine at, kapağı kapa ve dön gel.
Noruz Ali ellerini açıp durdu, korkarak aldı mektubu, altına üstüne baktı, bir de Han'a baktı, sonra duvara yaklaştı, yere eğilip mektubu duvarın dibine bırakmak istedi. Han yüksek sesle, "Oraya koyma," dedi. "Kirlenir, hemen götür at kutuya, oyalanma." Han, "Tanrı razı olsun, dur eşeğin başına torbasını geçireyim, acıkmıştır, yoldan geldi, yorgundur." "Hayır hayır, bir şey olmaz, mektubun zamanı az, git dönünce torbanı geçirirsin başına." "Öyleyse dur ayağını köstekleyeyim, yoksa ağaçları kemirir." "Hayır, bir şey olmaz. Oyalanma, vakit azalıyor, koş git mektubu at gel." Noruz Ali mektubu dikkatle iç cebine yerleştirdi. Yine, "Han, Tanrı razı olsun. Horozlar burada açıkta kaldı. İzin ver ayaklarını çözeyim. Biraz da yem vereyim. Yemini de getirdim." Noruz Ali elini cebine soktu. Yem çıkaracak, Han bağırdı. "Hayır, hayır, kalsın yem. Koş yetiştir mektubu." Noruz Ali değneğini alıp çocuk gibi koşmaya başladı. Ansızın bir şey anımsamış olacak, döndü ve Han'a, "Han, Tanrı razı olsun. Mendilin içinde yumurta var. Aman dikkat et eşek anan, hepsi kırılır." Han daha yüksek sesle bağırdı. "Ama uzattın ha! Koş git mektubu at kutuya, geç kalıyorsun." Noruz Ali uzaklaşıyordu. Han arkasından bağırdı. "Sakın mektubu başkasına vermeyesin. Kimseye gösterme. Hemen kutuya at, dön gel." Noruz Ali de yüksek sesle yanıtladı. "Ne demek? Çocuk muyum başkasına vereyim mektubu? Beni çok hambelleme. Kaymakam bile elimden alamaz bu mektubu." Noruz Ali bunları söyler söylemez gözden kayboldu. Han odaya girip karısına sevecenlikle, "Artık hazırlan gözümün nuru," dedi. "İveran'a mektup gönderdim. Odaları donatsınlar. Şimdi artık gidebiliriz. Maşallah iyisin. Hekim hava değişiminin sana çok yarayacağını söylüyor." Han karısıyla bu konuda bir süre daha konuştuktan sonra uşak gelip Han'a, "Han, kimin bu eşek?" diye sordu. "Bunları kim getirdi?" Han yanıtladı. "Yerleştir onları. İt kapanlı Noruz Ali getirdi." Uşak piliç ve yumurtaları mutfağa götürdü, eşeğe sürdü, tavlaya bağladı. Un çuvallarının birisinin ağzını açıp içindeki undan bir çimdik alıp Han'ın yanına geldi, ona gösterdi. "Han, çok iyi beyaz un." Han una baktıktan sonra uşağa yemeğe getirmesini söyledi. Yemek iki saat sürdü. Ancak o zaman Noruz Ali'nin postaneye gittiğini anımsadı Han. Uşağı çağırıp ona sordu. O da köylünün daha postaneden dönmediğini söyledi. Bu kadar gecikmesine şaşırdı. Sonra belki çarşıya alışverişe gitmiştir dedi ya da yemek yemeye. Bir saat daha geçti. Noruz Ali gelmedi. Han uşağı çağırdı. Onu aramaya gönderdi. Yarım saat olmadan uşak döndü ve köylüyü hiçbir tarafta bulamadığını bildirdi. Han balkona çıktı. Bir sigara yaktı. Volta atmaya başladı. Kuşkusuz Noruz Ali'nin başına bir şey gelmiştir diye düşündü. Tam bu sırada zabıta kapıya dayandı ve Han'ı görünce, "Han," dedi. "Polis müdürü merkeze gelip köylünüze kefil olmanızı buyurdu. Yoksa içeri atacağını söyledi."
"Evladım," dedi. "O köylü zavallının biridir. Ne yaptı ki müdür onu hapse atmak istiyor?" Zabıta, "Benim bir şeyden haberim yok," dedi. "Merkeze gelirseniz iyi olur. Yoksa yazık olur köylüye." Han konuyu karısına açmadı, huzuru kaçmasın diye. Giyinip merkeze gitti. Önce pencereden tutukluların hücresine baktı, Noruz Ali'yi gördü. Birkaç tutukluyla bir köşeye oturup sinmişti. Çocuk gibi ağlıyor ve gözünün yaşını yeniyle siliyordu. Han, Noruz Ali'nin olayını polis müdüründen öğrendikten sonra ona kefil oldu, aldı yanına eve getirdi. Noruz Ali avluya girer girmez döktü gözyaşlarını ve saman torbasını eşeğinin başına geçirip duvar dibine sindi. Han odasına girip bir sigara yaktıktan sonra balkona çıktı, Noruz Ali'yi yanına çağırdı ve ona "Hadi," dedi. "Şimdi anlat bakalım ne oldu Noruz Ali? Senin serüvenini dinleyelim. Belki de yazılacak gibi. Ayrıntılı anlat, yani hepsini, tüm olup biteni. Buradan başla. Aldım mektubu, postaneye doğru yola çıktın." Noruz Ali ayağa kalktı, biraz hana yaklaştı, giysisinin eteğiyle gözyaşlarını sildi ve anlattı. "Tanrı senden razı olsun han. Çocuklarının başı için beni bağışla. Benim hiçbir günahım yoktur. Köylü adamım ben. Ne bilirim posta nedir? Kurban olayım han. Ziyanı yok. Daha ölmedim. Yaşam boyu kulun kölen olurum. Ödeşiriz. Bir alttır yedim. Oldu bir kez. Şimdi ne yapabilirim? Bunların hepsi Tanrı'dan. Böyle olması gerekirmiş. Ölünceye dek hizmetindeyim." Bunları söyleyip bitirince biraz daha yaklaştı hana. Ayaklarına kapanmak istedi. "Noruz Ali, hiç sıkma canını. Ben sana bir şey söylemedim. Bana bir kötülüğün olmadı ki benden bağışlamamı istiyorsun. Han, kurbanın olurum. Bundan fazla kötülük olur mu? Mektubu elimden kaçırdım. O gavur oğlu gavur koydu cebine, düştü yola gitti." Kim mektubu cebine koyup çekip gitmiş? O Urus gavuru. Azerbaycan'da halk arasında Rus'a Urus denir. Nereye götürüyordu mektubu? Aldı mektubu gitti. Girdi orada bir yere. O büyük binaya. Kapısına kutu çakılan binaya. Gitti girdi oraya. Han biraz duraksadı, sonra "Peki sen mektubu kutuya atmamış mıydın?" "Atmaz olur muyum? Mektubu kutuya atar atmaz gavur geldi, kutuyu nasıl ettiyse açtı, mektubu alıp götürdü." Kutuda senin attığın mektuptan başka mektuplar yok muydu? Olmaz olur mu? Çok mektup vardı. Hepsini toplayıp götürdü. Han kahkahayla güldü. Olmadı Noruz Ali. Her şeyi anlatmalısın. Başından sonuna kadar. Mektubu nasıl götürdüğünü, kutuya nasıl attığını ve Urus'la neden dalaşa girdiğini anlatmalısın. Noruz Ali başladı. Han, kurbanın olayım. Ben mektubu aldım, götürdüm kaymakamlığın hükümet konağının yanına. Senin bana anlattığın binayı buldum. Gittim kutunun kapağını kaldırdım. Mektubu kutuya atacaktım. Bir mektuba baktım, bir kutuya. Bana kızacağından korktum.
Doğruyu söylemek gerekirse mektubu kutuya atıp atmamakta duraksadım. Çünkü sana sormayı unutmuştum. Mektubu kutuya attıktan sonra kutunun yanında beklemeli miydim yoksa bırakıp gelmeli miydim? Düşündüm. Kutuya atarsam mektubu ne zamana dek orada beklemeliyim? Çünkü kurbanın olayım biliyorsun. Gördün eşeği aç bıraktım gittim. Piliçlerin ayakları bağlı bıraktım gittim. Un getirmiştim, öyle duruyor. Han gözünü seveyim, uşak gelsin de unu içeri taşıyalım. Yağış yağar, ıslanır. Hayır Noruz Ali, sen karışma. Sen anlat, hadi anlat, sonra ne oldu? Mektubu atmadım kutuya. Kutunun kapağını kaldırdım, çekildim bir kenarda durdum. Önce dönmek istedim. Gelip sana sormak istedim. Doğrusu öfkenden korktum. İçinden amma da aptalmış Noruz Ali, eşekmiş demenden çekindim. Neyse çömeldim duvarın dibine. Biraz yorgunluğumu alayım. Bir de ne göreyim? Bir Ermeni çocuğu, bak bu boylarda şöyle on iki on üç yaşlarında. Geldi tam kutunun yanına, kapağını kaldırdı. Senin bana verdiğin gibi bir mektubu attı kutuya, kapağı kapadı, bıraktı gitti işine. Ne kadar çocuğu çağırıp sormak istedimse, mektubu bırakıp nereye gidiyor diye. Dilimi mi anlamadı ne? Beni yanıtlamadan çekti gitti. Velet yüzüme bile bakmadı. Daha Ermeni çocuğu tam uzaklaşmamıştı ki, bir Urus kadın hızla geldi, o da kutuya bir zarf attı, o da bırakıp gitti. Yüreklendim ben de. İçimden anlaşılan bu kutuya atılan zarflar bu kutunun içinde kalmalı dedim. İyice yüreklendim. Bismillah deyip gittim kutunun kapağını kaldırdım. Attım mektubu içine. Döndüm eve geleceğim. Kutudan şu kadar uzaklaşmıştım ki o Urus geldi kutunun yanına. Önce o da kutuya mektup atacak sandım ama değil. Mektup falan atmadı kutuya. Tam tersine herifin niyeti bozuk. Kutunun yanından sağ elini kutunun içine soktu. Mektupları çalmak istediğini hemen anladım. Han, uzatmayayım, baş ağrıtıyorum. Beni bağışla. Çağır uşağı beni uğurlasın. Gecikiyorum, gidip köye yetişemeyeceğim. Dur hele, seni göndermiyorum ki. Anlat, anlat bakalım, sonra nasıl oldu? Kurbanın olayım han. Benim çoluk çocuğum sana kurban olsun. Sensiz bir günüm olmasın han. Evet, adam hiç utanmadan kutudaki zarfları çıkarıp desteliyor ve koltuğuna vuruyor. Kutunun kapağını örtüp düşecekti yola. Hemen yapıştım kolundan Urus'un. Gitmesine yol vermedim. Ulan dedim, zarfları nereye götürüyorsun? Halk mektupları sana ulaşması için bu kutuya atmış değil ki. Edebinle bırak yerine zarfları, yoksa karışmam dedim. Noruz Ali ölmüş mü ki sen onun ağasının mektubunu çalasın? Bu işler doğru değil. Başkasının malına göz koymak olmaz. Sizin şeriatta hırsızlığın günah olduğu yazılı değil mi? Han kurbanın olayım, bırak gideyim. Geç kalıyorum, hava kararıyor. Dur, acele etme, gidersin. Sonra nasıl oldu? Nerede kalmıştım? Aman bırakmayın, eşek asmaları koparacak. Noruz Ali eşeğin yanına koşmak isterken han önünü kesti.
Ha, nerede kalmıştım? Evet, ne kadar yalvardım, yakardım. Benim hanım keser beni dedim. Hiç olmazsa benim hanımın mektubunu ver. Olmaz dedi, veremem dedi. Gördüm herif kaçmaya yeltenecek, tepem attı, iki elimle yapıştım omuzlarından, gavuru çevirdim, yüzüstü yatırdım yere. Ağzı burnu kanadı. Sonra kaymakam hükümet konağından bir sürü insan gelip üzerime çullandılar. Döve döve dama attılar. Senin ayaklarına kurban olayım. Sen olmasaydın şimdi beni çoktan Sibirya'ya sürmüşlerdi. Orada damda benden başka birkaç tutuklu vardı, anlattılar. O Urus devlet adamıymış ve ben nereden bileyim? Han kurbanın olayım, sen söyle günah kimde? Han çok güldü, kahkahayla güldü. Hava kararmıştı. Noruz Ali aç karnıyla boşun çuvallarını aç eşeğin sırtına serip önüne kattı, kızılcık sopasıyla döve döve köyüne döndü. Üç gün sonra Han'a İrevan'dan telgraf geldi. Mektubun geldi, odalar hazırdır diye. Han eşyalarını toplayıp İrevan'a gitti. Bir buçuk ay sonra Noruz Ali'ye dava açıldı ve devlet memuruna saygısızlık yasasına göre üç ay hüküm giydirildi. Ama Noruz Ali suçunu kabul etmedi. Haber İrevan'da Veli Han'a ancak üç ay sonra ulaştı. Onu düşündürdü. Son.